Hani bazen omuzlarında taşıyamayacağın kadar ağır bir yük hissine kapılırsın. Bu yükün kaynağı ne somut bir maddi borçtur ne de açık bir kayıp. Bu, ruhunun en derin köşelerine çöken, bitmek bilmeyen kaygı, derin bir korku ve yakıcı bir huzursuzluktan oluşan manevi bir derttir. Ve sen bu dertle yaşarken, o seni yavaş yavaş tüketir, manevi enerjini zayıflatır. Bizler bu iç sıkıntılarını, bu dertleri hep bir ceza, bir talihsizlik ya da ilahi bir imtihanın en ağır kısmı olarak gördük. Peki ya sana bu dert etme halinin, bu iç sıkıntısının aslında senin manevi gücünün en büyük kanıtı ve seçilmişliğinin bir nişanesi olduğunu söyleseydim? Bu video sadece bir teselli vaadi taşımıyor. Bu, Büyük Sufi Arifi İbn Arabi'nin asırlar öncesinden günümüze ulaşan felsefesinden süzülmüş, sıradan dert etme anlayışımızı kökten değiştiren o büyük ve kutsal sırrı ifşa ediyor. İbn Arabi'nin o kalbe işleyen meşhur sözü şudur: Dert, kulun kalbinde Allah'ın adıdır. Kim bu adı taşırsa, Allah ona şah damarından yakındır. Bu, sadece kulağa hoş gelen bir teselli cümlesi değil. Bu, derdi bir yük olmaktan çıkarıp, onu mutlak bir manevi güce dönüştüren sarsılmaz bir formüldür. Bizler dertleri bir yük, bir pranga olarak gördüğümüz sürece, kaçınılmaz olarak onun altında ezilmeye, hayat enerjimizi kaybetmeye mahkumuz. Ama İbn Arabi'nin bu eşsiz sırrını anladığımızda, dert, bizi zayıflatan bir zincir değil. Tam tersine, yüce olana en yakın kılan manevi bir mertebeye dönüşür. Bu, senin sandığın gibi sadece geçici bir sınav değil. Bu, senin için özel olarak hazırlanmış, kıymetli bir lütuf olduğunu idrak etmektir. Omuzlarındaki yük aslında bir onur nişanıdır. Bugün bu derin felsefi yolculukta birlikte şunu keşfedeceğiz. Kalbinizdeki o yakıcı dert, aslında Allah'ın sana olan özel ilgisinin, seni büyütme arzusunun en açık işaretidir. Bu video, seni dünyevi sarsıntılar karşısında yıkılmaz yapacak, sarsılmaz bir felsefeye davet ediyor. Dertlerin ardındaki ilahi enerjiyi nasıl çözeceğini, O gizli gücü nasıl açığa çıkaracağını ve bu gücü kullanarak dünyevi hiçbir olayın, hiçbir felaketin seni deviremeyeceği içsel bir kale inşa etmeyi öğreneceksin. Bu, sadece teorik bir ders değil, bizzat kalbinin dönüşüm reçetesidir. Hazırsan, dert etme eylemini sonsuza dek değiştirecek, onu güven ve teslimiyet eylemine dönüştürecek bu manevi yolculuğa çıkalım. Unutma, bu felsefenin nihai sonucu ve vaadi çok büyüktür. Kim bu ilahi adı derdini kalbinde taşırsa, dünya onu asla üzemez, onu yıkamaz. Çünkü o kalp artık sıradan bir kalp değil, Allah'ın tecelli ettiği bir makamdır. Başlayalım. İnsan, çoğu zaman farkında bile olmadan, kendi huzurunun en büyük, en amansız düşmanı haline gelir. Bunu nasıl mı başarırız? Sürekli olarak içimizde büyüttüğümüz kontrol etme arzusuyla, hayatındaki her olayın, karşılaştığın her kişinin, attığın her adımın sonucunun, tam olarak senin planladığın, senin istediğin gibi olmasını beklersin. En ufak bir sapmada, en küçük bir aksilikte ise hemen o zehirli eyleme, yani dert etmeye başlarsın. Oysa bu dert etme hali sadece basit bir üzüntü veya hayal kırıklığı değil. Bu doğrudan ilahi iradeye karşı gelme çabasıdır. Bir isyan fısıltısıdır. Büyük Arif İbn Arabi bu durumu öyle çarpıcı bir sözle ifade eder ki, tüm iç dünyamızı alt üst eder. Dert eden kaderin önüne geçmek ister. Kaderin önüne geçense Allah'ın iradesine perde çeker. Bu söz ne demektir? Bu, senin o bitmek bilmeyen kaygının, o sürekli dert etme halinin, en temelde Yüce Allah'a karşı zımnen ben senden daha iyi bilirim ya da benim planım seninkinden daha kusursuzdu deme cüretini taşımaktır. Sen dert etme eylemiyle onun mutlak kusursuzlukla ördüğü planının önünde durmaya, ona müdahale etmeye çalışırsın. Oysa dert etmek, bizim elimizden gelen en yıkıcı, en zararlı eylemdir. Neden mi bu kadar tehlikeli? Çünkü dert etmeye başladığında, zihnini o kadar çok dünyevi kaygıyla doldurursun ki, kalbine Allah'ın nurunun, gerçek huzurunun girmesine hiçbir şekilde izin vermezsin.
Tıpkı dibi kirlenmiş, çamurlu bir bardağa ne kadar saf su doldurursan doldur, o suyun asla berrak olamayacağı gibi, kalbi dertle dolu bir insanda da huzur asla kalıcı olarak barınmaz. Kalbinin kapısını kendi ellerinle ördüğün o dert zincirleriyle kapatırsın. Şimdi kendine dürüstçe sor. Hayatında seni en çok yoran, seni en çok tüketen, enerjini sömüren anlar hangileriydi? Muhtemelen her şeyi tek başıma ben halletmeliyim. Bu durumun kontrolü kesinlikle bende olmalıydı dediğin, tüm yükü omuzlarına almaya çalıştığın o kibirli anlardır. Ama şunu unutma, bazı şeyler vardır ki, sen ne kadar zorlarsan zorla, ne kadar çırpınırsan çırpın, asla ama asla değişmez. Çünkü o meselenin sonucu, senin planına ve arzuna değil, tamamen Allah'ın mutlak iradesine bağlıdır. Onun kudret elindedir. İşte tam bu noktada İbn Arabi, teslimiyet ve kontrol arasındaki ilişkiyi aydınlatır. Kontrol, teslimiyetin düşmanıdır. Ne kadar çok kontrol etmeye çalışırsan, ona tam olarak teslim olmaktan o kadar uzaklaşırsın. Ve teslimiyetten uzaklaştıkça doğal olarak kaygı büyür, korku büyür ve kalp daralır. Gerçek huzurun ve manevi ferahlığın tek yolu, bu yakıcı kontrol arzusunu kalbinde öldürmekten geçer. Kalbini saf bir teslimiyetle genişletmelisin ki, onun sonsuz kudreti ve huzuru oraya sığabilsin. Bu, bir kurban etme eylemi değil, bir özgürleşme eylemidir. Bu zinciri kır ve ilahi olanın kalbine tecelli etmesine izin ver. Huzurumuzu kaybetmemizin temel nedeni, dış olaylar değil, bizim o olayları tutuş biçimimizdir. Kalbimizin daralmasına neden olan, çözemediğimiz bir problemden çok, o probleme olan tutunma arzumuzdur. Birini affetmediğin her anı düşün. Sen zannedersin ki, o kişiyi cezalandırıyorsun ya da ona ders veriyorsun. Ama İbn Arabi'nin felsefesiyle bakıldığında, aslında onun değil, bizzat kendi kalbinin kapısını sıkı sıkıya kapatırsın. Sen affetmeyerek o öfke zehrini sürekli kendi içinde tutarsın. Affetmek, karşı tarafa bir lütuf değil. O, senin kendi ruhunu o ağır yükten azat etmendir. İşte bu yüzden İbn Arabi der ki, kalbini boşalt ki Rabbin oraya sığsın. Kalbini boşaltmak sadece dünyevi kaygılardan değil, aynı zamanda geçmişin yükünden, affedememe zehrinden ve kontrol etme arzusundan da arındırmaktır. Peki kalbimizi nasıl genişleteceğiz?
Dert ettiğimiz, çözemediğimiz her meseleyi birer manevi ders olarak görmeyi öğrenerek. Her kayıp seni bir şeye daha çok tutunmaktan vazgeçirir. Her kırılma sana sabır ve bilgelik öğretir. Dert artık bir yük değil, onun sana gönderdiği bir öğretmen olur. İbn Arabi der ki, her yara Allah'ın bir terbiyesidir. Yani dertler, senin manevi yolculuğunda ilerlemen için verilmiş birer nişandır. Eğer bu nişanı bir yük yerine bir onur olarak taşırsan, o dert seni asla deviremez. Aksine seni büyütür, olgunlaştırır ve güçlendirir. Kalbin genişler, dünya dertleri küçülür ve o genişleyen kalbe ancak o zaman ilahi huzur sığabilir. Bütün mesele, dert etme zincirini kırıp bu ilahi terbiyeye teslim olmaktan geçer. Şimdi dert etme kavramına bambaşka, daha önce hiç düşünmediğin, hiç duymadığın bir manevi açıdan bakalım. Dert sadece kişisel bir acı ya da bir talihsizlik değil, aynı zamanda manevi bir ayrıcalıktır. Neden mi bu kadar güçlü bir iddia? Çünkü Büyük Arif İbn Arabi bu durumu eşsiz bir şekilde açıklar ve der ki, dert kulun kalbinde Allah'ın adıdır. Bu söz, basit bir teselliden çok öte bir hakikattir. Bu, dert çekenin, bu derin manevi adı kalbinde taşıyanın sıradan bir kul olmadığını gösterir. Hayır, o kalp, bizzat Allah'ın ilgilendiği, özel olarak manevi terbiye et ettiği ve yücelttiği bir kalptir. Bunu gerçek anlamda idrak ettiğin an dertlere olan tüm bakış açın kökten değişir. Omuzlarındaki o ağır yük olarak gördüğün dert artık bir onur nişanı olur. Bu nişanı bilinçli bir teslimiyetle taşıyanlar, dünyevi olaylar karşısında sarsılmazlar. Çünkü onlar yaşadıkları her zorluğun, her acının arkasındaki ilahi sebebi, o büyük büyüme dersini bilirler. Onlar bu dertle, yani bu kutsal isimle Allah'a şah damarından daha yakın olduklarını hissederler. Kim bu adı kalbinde taşırsa, dünya onu yıkamaz. Bu, boş bir iddiadan ibaret değildir. Bu, tam teslimiyetin ve mutlak güvenin bahşettiği bir manevi güçtür. Yıkılmaz olmak, hayatında sorunların seni asla bulmayacağı anlamına gelmez. Hayır.
Yıkılmaz olmak, sorunlar, fırtınalar ve sarsıntılar geldiğinde, kalbinin ona olan sarsılmaz güveni sayesinde sarsılmayacağı, köklerinin kopmayacağı anlamına gelir. Çünkü artık çok iyi bilirsin ki, o dert bir ceza değil, senin ruhen büyümen için verilmiş kıymetli bir ders kitabıdır. Ama dikkat etmeliyiz. O tutunduğumuz, bir türlü bırakmak istemediğimiz acılar, o eski yaralar ve kırgınlıklar, aslında kalbimizi her gün biraz daha sıkar, ezer. Kalbimiz daraldıkça maalesef manevi hayatımız da daralır. Dua daralır. Çünkü dua sadece dilde söylenen kelimeler değil, geniş, ferah ve teslim olmuş bir kalpte yer bulur. Kalbin sıkıştığında dua sesini, manevi derinliğini bulamaz. İşte bu yüzden dert etmekten vazgeçmek, kalbini o dünyevi gürültüden arındırmak ve onun sonsuz lütfunun, huzurunun oraya sığmasına izin vermek zorundayız. Bu manevi idrak, seni zincirlerinden özgürleştirir. Artık dertlerin kölesi değil, onların ardındaki ilahi sırrı çözen, bilgece yaşayan bir kul olursun. Dertlerin efendisi değil, anlayanı olursun. Şimdi bu manevi yolculuğun en can alıcı sorusuna geliyoruz. Gerçek teslimiyet nedir? Bu sadece gözlerimizi kapatıp olana razı olmak kadar basit midir? Büyük Arif İbn Arabi'ye göre teslimiyet bundan çok daha derin, çok daha köklü bir manevi eylemdir. O der ki, gerçek teslimiyet neden sorusunun kalbinde ebediyen ölmesidir. Bizi sürekli olarak dert etmeye iten, içimizi kemiren kaygının en büyük tetikleyicisi nedir? Bir zorlukla, bir kayıpla, bir aksilikle karşılaştığımızda hemen o kuş isyankar soruyu sormamızdır. Neden bu benim başıma geldi? Neden tam da şimdi? İşte bu yakıcı neden sorusu, bizim içimizdeki kontrol arzumuzun en güçlü yansımasıdır. Bizim dar planımıza uymayan her şey, bize bir haksızlık, bir yanlışlık, bir kusur gibi gelir. Ama gerçek teslimiyet, sadece olana razı olmak değil, ondan gelene, yani kaynağına razı olmaktır. İbn Arabi'nin sarsılmaz felsefesi, dert etme eylemini çok tehlikeli bir noktaya taşır. Kaderle didişmek olarak tanımlar. Sen dert ederek, aslında onun mutlak kusursuzlukla ördüğü planını, ilahi iradesini sorgularsın. Oysa sana düşen tek bir manevi görev vardır. Elinden gelen gayreti göstermek ve gerisini tamamen bırakmak.
Bırakmak, asla zayıflık, acizlik ya da pes etmek demek değildir. Bırakmak, tüm gücünle, tüm imkanlarınla çabaladıktan sonra sonucu onun sonsuz kudretine ve merhametine kayıtsız şartsız güvenmektir. Tıpkı küçük bir çocuk gibi düşün. Çocuk babasının elini güçlüce tuttuğunda artık yolun zorluğunu, nereye gideceğini, önündeki tehlikeleri düşünmez. Çünkü bilir ki babası ona rehberlik ediyorsa nereye giderse gitsin güvendedir. Sen de tüm kalbinle, tüm benliğinle inat tam olarak güvenmelisin. Onun elini tuttuğunda dertler artık seni durduran kalın bir duvar değil, sadece geçici bir yolculukta karşına çıkan, aşılması gereken engel işaretleri olur. İşte bu yüzden o çok aradığımız gerçek huzurun sırrı şudur. Her şeyin iyi ya da kötü, senin dar planının değil, onun kusursuz ve büyük planının bir parçası olduğuna inanmaktır. Bu derin manevi idrak, seni korku ve kaygı zincirlerinden kökten kurtarır. Artık dert etmezsin, çünkü her şeyin onun kontrolünde olduğuna güvenirsin. İşte bu teslimiyet, kalpte Allah'ın adını taşımanın getirdiği en büyük, en kalıcı manevi özgürlüktür. Ve nihayet, bu derin manevi yolculuğun zirvesine ulaşıyoruz. Büyük Arif İbn Arabi, tüm bu felsefenin, tüm bu teslimiyet derslerinin özünü şu muhteşem sözle özetler. Kalbinde Allah varsa dünya seni üzemez. Bu, sadece kulağa hoş gelen, romantik bir şiir dizesi değildir. Hayır. Bu, hayatı bilgece yaşamanın, dünyevi kaygılardan azade olmanın sarsılmaz formülüdür. Neden mi? Çünkü kalbinde onun adı, onun gücü ve onun mutlak iradesi tecelli ettiğinde, tüm dünyevi dertler, tüm sıkıntılar, onun sonsuz kudretinin yanında anında küçülür, adeta bir toz zerresi haline gelir ve anlamını yitirir. Senin kalbinin artık dünyanın geçici olay, olaylarına bağlı olmadığını, çok daha yüce bir kaynaktan beslendiğini idrak edersin. Üzülmek, kalbinin hala bu, bu fani, gelip geçici dünyaya olan sıkı bağının bir işaretidir. Dert etmek, kalbinin dünyevi sonuçlara, kendi planlarına tutunma çabasının bir göstergesidir. Ama sen o zehirli tutunmayı bilinçli olarak bıraktığında, kalbinin kapılarını tamamen ona açtığında, dünya üzerindeki hiçbir acı, hiçbir kayıp, hiçbir ayrılık, o genişlemiş, nurla dolmuş kalbe kök salamaz.
Bu, manevi literatürde bağışıklık kazanmak olarak da tanımlanabilir. Tıpkı vücudun virüslere karşı direnç kazandığı gibi, ruhun da dünyevi sarsıntılara karşı, kaygılara karşı güçlü bir direnç geliştirir. Ve bu direnç, dertlerden kaçarak elde edilmez. Hayır. Bu direnç, bizzat dertlerin içinden geçerek, o manevi ateşte yanarak ve oradan terbiye alarak kazanılır. Sen dertle sınanırsın, dertle büyürsün, dertle olgunlaşırsın. Her dert, seni daha bilge, daha güçlü bir versiyonuna dönüştüren bir katalizördür. İbn Arabi'nin felsefesinin nihai özeti. Bugün bu derin yolculukta öğrendik ki, omuzlarımızdaki o ağır sandığımız dert aslında bir yük değildir. O, senin kalbinde taşıdığın özel bir onur nişanıdır. Bir sınav değil, bir büyüme fırsatıdır. Bir ceza değil, bir manevi terbiye dersidir. Ve en önemlisi, dert seni ona, yani mutlak huzurun kaynağına en yakın kılan yoldur. Dert, sana yakarışı, teslimiyeti ve imanı öğretir. Artık bu derin hakikati öğrendiğine göre, harekete geçme sırası sende. Sadece bilmek yetmez, idrak etmek ve uygulamak gerekir. Manevi eyleme çağrı. C T A. Şimdi bir an dur. Dünyanın tüm gürültüsünü, tüm kaygılarını sustur. Derin, ferahlatıcı bir nefes al ve tüm kalbinin en derininden, tam bir teslimiyetle şu sarsılmaz cümleyi sadece içinden sessizce söyle. Ben artık hiçbir şeyi dert etmiyorum. Çünkü Allah bana yeter. O, hasbunallah, benim vekilimdir. Bu cümle, dert etme eylemini sonsuza dek durduracak, kalbindeki tüm düğümleri çözecek en güçlü manevi formüldür. Bunu söylediğin an, yük onun omuzlarına geçer ve kalbin daha önce hiç tatmadığı bir huzurla dolar. Unutma, yıkılmazlık bir varış noktası değil, bir teslimiyet halidir.